Ettiniz. Şimdi anne ve babalarınız sizi kocaman alkışlıyorlar.
Kocaman alkışlar minik yardımcılarımız için geliyor.
Ben de artık gitmeliyim. Görüşürüz.
Keloğlan, gitmeden önce senin şarkını çok beğenmiş arkadaşlarım. Uzun ve Huysuz'u da çağırıp şarkımızı tekrar söyleyelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Olur mu? Şarkıyı şarkını söylerken alkış yapacağız ama değil mi? Olur mu Keloğlan, ne dersin? Hadi Uzun ve Huysuz'u da çağıralım bakalım. Hadi siz de gelin. Halıyı güzel kaçırdık değil mi? Güzel aldık halıyı değil mi? Evet, bak geldiler. Bak geldiler. Hadi bakalım, şimdi şarkımız geliyor. Hep beraber kaldırdık ellerimizi. Herkes hazır değil mi? Hadi bakalım, tekrar söylüyoruz şarkımızı.
Müsün? Beğendin.
Hadi bakalım, herkes hazırsa sizler için şarkımız geliyor. Kaldırdık ellerimizi tekrar. Hadi bakalım hep beraber.
Masallardan bir masal, çocuklardan bir çocuk. Saçı bitmez başında, kaşları var kapkara. Bilin bakalım kim bu?
Harikasınız.
Keloğlan benim adım, tatlıya bayılırım. Anam kızsa da bazen ben gönlünü alırım.
Nerede alkışlar?
Keloğlan benim adım, tatlıya bayılırım. Anam kızsa da bazen ben gönlünü alırım. Masalların içinde uzun ile huysuz var. Tanırsınız onları, iki karanlık adam. Çalışmayı bilmezler, can dedemi üzerler. Arkadaşlarım kaçar, onlar ise kovalar. Çalışmayı bilmezler, can dedemi üzerler. Arkadaşlarım kaçar, onlar ise kovalar. Kara vezir şatosu bulutların içinde. Hep kötü düşünceler muhafızlar emrinde. Rap rap yürürler, atlarına binerler. Kötülük nerede ise hep orada biterler.
Kocaman alkışlar. Uzun, Huysuz ve Keloğlan için geliyor. Harikasınız. Hadi bakalım. Beraber dans edelim mi? Olur mu? Hadi bakalım.
Keloğlan masalları yüzyıllarca sürecek. Kötülerse hep kötü, iyiler kazanacak. Şimdi dinleyin beni sevgili arkadaşlar. Masallarda hep elma düşermiş kafalara. Üç elma düşürelim, afiyetle yiyelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim. Ağzımız tatlanınca güzel güzel gülelim. Ağzımız tatlanınca Güzel güzel gülelim.
Kocaman alkışlar. Kahramanlarımız Keloğlan, Uzun ve Huysuz için geliyor. Kahramanlarımız sizler için sahnedeydi. Günün son gösterileri için saat on sekizde tekrar sahnede olacaklar. Bir sonraki görüşmemize kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın. Haydi görüşürüz Keloğlan. Görüşürüz Uzun. Görüşürüz Huysuz. Anne babalarımız